Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugün de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün birinde iz bırakmak için hani ortadan kayboluyor ya çoğu insanlar. Aslında biz ne istiyoruz? O bizde kaybolsun istiyoruz, gidemesin istiyoruz, gitmek istese de tekrar gelsin istiyoruz. Bunun için de ya ne yapsam acaba da kaybetmesem, iz bırakan olsam bana sırılsıklam aşık olsa diye aklımızdan gönlümüzden geçirmiyor değiliz birini beğendiğimizde, tamam. Şimdi hani gerçek yakınlık kurulduğu zaman bir insan bizden gidemiyor. Baktığımızda günümüzde birçok insan maalesef yüzeysel ilişkiler yaşıyor ama bunu gerçek yüzeysel değil diye kendi içerisinde düşündüğünde sonra bir bakıyor ilişki bitiyor, kaybolup gidiyor karşı taraf. Yani kişi de kaybolmuyor, onun hayatından kaybolup gidiyor. Nerede yanlış yaptım ya, iyi gidiyordu aslında, her şey yolundaydı diye düşünürken aslında kişinin sadece bedenine dokunmak, fiziksel olarak yan yana olmak tabii ki yetmiyor arkadaşlar. O yüzden de bir insanın fiziğine dokunmak demek ona sahip olmak demek değil elbette. Yani birinin bedenini açması, ruhunu açmasını getirmiyor akabinde. Biz ne istiyoruz? Gerçekten güzel bir ilişki istiyoruz. Gerçek bir bağ istiyoruz. Eğer ki niyetimiz buysa ne yapacağız? Kişinin bedeninden ziyade ruhuna dokunan başlıkları hayata geçirmemiz gerekiyor. Hikayede kaybettiğimiz bir hikaye olmasın, bir partner olmasın diye gönlümüzden geçiyorsa eğer. Birçok insanın birçok farklı beklentisi olabilir. Sadece ihtiyaçları karşılayan biri olmamak gerekiyor elbette. Bu değersizlik duygusuyla baş etmek zor oluyor. Sonra bakıyoruz insanlar ciddi anlamda kavgalar ediyorlar. Biz ihtiyaç duyulan değil de huzur bulunan, yanında durulmak istenen insan olmak istiyoruz ya. Bunun için neler yapmamız gerekiyor? Buna dair bir video. Bu videomuz arkadaşlar. Evet, gitmek istese de gidemesin. Ruhuna dokunun, unutulmaz olun, size aşık olsun istiyoruz <laughs> ve bunun için de neler yapmamız gerektiğini paylaşıyorum. Hazır mıyız arkadaşlar? Şimdi evet, fiziksel tatminler çok fazla yaşanıyor hikayelerde ama insanın fiziken tatmin olması ruhen tatmin olmasını getirmiyor. O yüzden dedik ya, ruha dokunmak lazım fiziğe dokunmaktan ziyade. Ona da dokunacağız da yani akabinde kalıcı olmak istiyorsak, güzel bir aşk hikayesi olmasını istiyorsak yaşadığımız hikayenin, kişinin ruhuna dokunabilmek çok kıymetli arkadaşlar. Ve birçok insan bunu yapamadığı için zaten hikayede kaybeden taraf oluyor maalesef. Evet, şimdi hani bedensel değil ruhsal bağlar insanları ciddi anlamda birbirine bağımlı yapıyor neticede. Biz buradan ilerlemek istiyoruz. Unutulan olmak istemiyoruz. Ve şimdi tabii ki Arkadaşlar, İnsanlar yaşam içerisinde güçlü olabilmek için, ayakta kalabilmek adına ciddi anlamda mücadeleler veriyor. Sosyal çevresinde, iş çevresinde, işte yaşam akışı içerisinde bazı maskeleri oluyor insanların ve bu maskeleri genelde yenilen, kaybeden olmak istemediği için indirmiyor insanlar. Biz ne yapabiliriz bu noktada? Hani aşk dediğimizde, ikili ilişkiler dediğimizde biz bu maskeleri indirebilirsek zaten perdenin arkasında neler var, oraya ulaşabiliyoruz. Oraya ulaştığımızda zihnine, ruhuna dokunabiliyoruz ve anladığımızda, kişi anlaşıldığında, iyi hissettiğinde, yani yanımızda aslında kendi olabildiğinde bizimle ciddi bir bağ kurma olasılığı ciddi anlamda yükseliyor. O yüzden de nasıl ineceğim? Yani onun maskelerini nasıl indireceğim? Hep güçlü görünüyor, güçlü görünmeye çalışıyor. Yaşamda ne dedik? Kaybeden olmak istemiyor insanlar. O yüzden de maskeleriyle, zırhlarıyla diyelim aslında bir nevi savaşın kaybedeni olmamak için dolaşıyorlar. Biz burada bu maskelerin inebilmesi adına ruhuna o savunma mekanizmalarından geçip girmek istiyoruz ya, ne yapmamız gerekiyor? Konuşturacağız arkadaşlar. Yüzeysel konuşmalar, yüzeysel yaşanan her ne varsa günün sonunda yüzeyde ve yok oluyor ilerleyen zamanda, yetmiyor yani ruhuna inmediğiniz zaman bir insanın. Peki ruhuna inebilmek için kişinin bize derdini açması, yani yanımızda kendini güvende hissetmesi, ihtiyaçlarını, acılarını, travmalarını, ailevi problemlerini ya da kendine dair problemlerini paylaşabilmesi, o derin bağlar, hani o derinlikte ya, işte o oraya inebilmek adına zaten derinlerine inebilmek adına çok önemli. Yani hayatınıza aldığınız insanlara bir bakın ya da biriyle birliktesiniz. Ya size ne kadar kendi içini açabiliyor, güveniyor mu size, kendi olabiliyor mu, maskelerini indirebiliyor mu? Eğer ki maskesini indirirse yaşamda, işte dedik ya savunma mekanizmaları bunlar diye, bunlarla ilgili onlardan arınabiliyorsa, kendi olabiliyorsa bakın çok ciddi anlamda bu insanın ruhuna dokunuyorsunuzdur demektir. Bu işte ilerleyen süreçte gitmek istese dahi sizden gidemeyeceğinin bir göstergesidir arkadaşlar. Ya hani bazı sorunlar oluyor ya ilişkilerde. Nedir işte tartışmalar oluyor, kızgınlıklar, kırgınlıklar, bazen beklentiler uyuşmuyor. Elbette inişler çıkışlar oluyor. Sorunsuz bir ilişki yok zaten ama sorun olduğunda kaçıp gitmek yerine bu sorunu çözmek için kişi, eğer ki ruhuna dokunduysanız inanın arkadaşlar çok mücadele verecektir. O yüzden de ne yapacağız? Kişiyi konuşturacağız. Ya savunmasız Olduğu yerleri bir anlayacağız. Maskelerini indirdi, güçlü durmaya çalışmıyor artık. Kendi olabiliyor hikayede, bu çok önemli. Zayıf yönlerini açmasını sağlarsanız ve oraları destekleyeceğiniz verilerini sunabilirseniz arkadaşlar, bu ilişki sizin için evet yarınlara taşıyabileceğiniz bir ilişki oluyor. Eğer bunları yapamıyorsanız, kişi hep yanınızda güçlü kalmaya devam ediyorsa ne yapıyor arkadaşlar? Biraz daha sizinle oluyor ve sonrasında iyi hissetmediği için bu hikayeden kopup gidiyor ilerleyen süreçlerde. Ve şimdi hani savunma dediğimiz noktada bir şeyler anlatıyor. Uyuşmadığımız şeyler de çok oluyor hikayelerde. Başka ailelerden, başka kültürlerden, başka inançlardan gelmiş oluyoruz ve hayat bizi bir şekilde buluşturmuş oluyor. Biz o noktada hani birbirine zıt düşen başlıklar elbette oluyor ya arkadaşlar. Orada ne yapıyoruz acaba? Partner bir şey söylediğinde eleştiriyor muyuz? Uyumlanmıyor muyuz? Hep kendimizi, kendi fikrimizi mi dayatıyoruz? O fikirle ilgili ona bir şeyler mi yansıtıyoruz ve hep savunmada kalmasını mı sağlıyoruz? Yani kendi olamadığında ne oluyor dedik? Gidiyor dedik ya insanlar. Bu başlıklar çok önemli arkadaşlar. Hep savunmada kalırsa ya da siz kalırsanız günün sonunda dışarıda kalıyorsunuz. Yani içeriye almıyor, derinlerine indirmiyor insanlar sizi, unutmayın, olur mu? Ve şimdi tabii ki umutlar çok önemli yarına dair. Yani günü kurtarmak değil, biz hikayeyi yarınlara taşımak istiyoruz. Birlikte yaşayıp birlikte diyelim ki yaşlanmak istiyoruz. Bu noktada bir insanın bizde kalabilmesi adına arkadaşlar ne olması gerekiyor? Umuduna yatırım yapan başlıkların bizde olması gerekiyor. Yani ne bekliyor? Gelecekten ne istiyor? Nasıl bir ilişki düşlüyor? İlişki onun için ne demek? Nasıl mutlu olabiliyor? O veriler bizde var mı yok mu? İnsanlar bunu çok kontrol ediyor. Eğer ki yoksa arkadaşlar, anlaşılacağını, tamamlanacağını düşünmüyorsa insanlar ve korkuları var yaşama dair ve bu korkuları baskın geliyorsa, korkular insanlarda geri çekilmeyi getiriyor. Hani diyorsunuz ya niye böyle davranıyor? O zaman şunu düşünün. Korkularıyla ilgili başlıkları sizinle aşamayacağına inandığında kişiler uzaklaşmaya başlıyor arkadaşlar. Yani umuduna yatırım yapmadığınızda ne yapıyormuş? Geri çekilmeye başlıyormuş. Siz o noktada ya hani duymamazlıktan gelmek yerine yapılabilir mi, yapılmaz mı, kıymet de verdiğiniz bir insansa birlikte gün gün inşa edebileceğiniz başlıklar mı bunlar? Lütfen onları bir check edin. Bu başlıklarla ilgili olumlu geri dönüşümler verirseniz kişinin sizden çekilmesini engellersiniz zaten. Ve hani samimiyet çok önemli burada. Samimi samimi konuşabilmeniz, kendinizi aktarabilmeniz, küt olmamanız, yani illa çok böyle net bir şekilde veriler sunmak yerine gün gün esneyeceğiniz verilerini aktarıyor olmanız zaten Hikayede kalma süresini uzatıyor karşı tarafın. Çünkü acabaları olduğunda duruyor zaten insanlar ama acabalar bittiğinde, hayır dediğinde, umudu bittiğinde ne yapıyor? Gidiyor insanlar. Ve şimdi tabii ki birini kazanmak istiyoruz dedik. İşte ne dedik? İşte derinlerine ineceğiz. Ve bize kendini, zayıf taraflarını özellikle acılarını, dertlerini, kederlerini, ihtiyaç duyduğu başlıkları aktarmasını sağlayacağız dedik. Peki başka neler yapabiliriz? Duygularda dalgalanmalar oluyor zaten arkadaşlar. Kişinin üzerine çok düşmemek, ara sıra bizi özlemesi için zaman vermek. Bunlar ne yapıyor? Duygularda dalgalanma yapıyor. Çok stabil olduğunda çok sıradanlaştırmamak gerekiyor hikayeyi. Buralarda dozları iyi ayarlamak gerekli arkadaşlar. Evet, bizi ara ara özlemeli, bizim onunla ilgili ne düşündüğümüzü merak etmeli ve çok böyle ezbere bilmemeli kişisi arkadaşlar. Ya beni çok seviyor, bana çok aşık, ben ne yaparsam yapayım bu hikaye böyle akar gider ya da bu bir gün mutlaka gider, gitmez. Ya böyle aralarda ezbere bilmemesini sağlayacağız ya bize. Duygularda dalgalanma yaşatmamız kişinin yine bizde kalmasına vesile oluyor arkadaşlar. Özlem, unutmayın, ilgiyi arttırır, tamam mı? Biraz belirsizlik, biraz merak, merak duygusu olduğunda ya ne oluyor, ne bitiyor, ne olacak, ne bitecek gibi duygu ve düşünceler yaşadığında kişi ne yapıyor? Yine aklı bizde takılı kalıyor. Biz bize böyle takılı kalsın istiyoruz zaten, aşk olsun. Biz birlikte devam edelim istiyoruz ya hikayede, tamam. O yüzden de merakını tetikleyecek belirsizlikleri de sunacağız. Ezik değil, güçlü olacağız yaşamda arkadaşlar. Çünkü hayatta kalabilme potansiyeli yüksek insanlara çekiliyoruz. Mıy mıy, ezik, yapamam, edemem diyen, sürekli şikayet eden insanlar, aceleci insanlar mesela yine itiyorlar. Aceleci olmayan insanlar çekiyorlar. Hani sürekli söylenmek yerine, sitem etmek yerine, anlaşılmadığımızda, duyulmadığımızda biraz mesafe iyidir arkadaşlar. Mesafe tehdittir. Yani mesafede kişinin ne düşündüğünü bilemez, tehdit algılar. O yüzden de hani böyle sıkıntılı süreçlerinizde çok üzerine düşmeyin diyoruz. Aceleci olmayın diyoruz. Ezik olmayın, güçlü olun diyoruz. Belirsizlik merak uyandırın diyoruz ve böylelikle kişide iz bırakmayı hedefliyoruz. Ve bir de arkadaşlar ses tonunuzu iyi ayarlamanız çok kıymetli. Yani mesela Ses tonunuzu iyi ayarlamak derken birine canım dediğinizde, yani arkadaşınıza ya da sevdiğiniz insanlara canım dediğinizde aynı ton yine karşı tarafa aynı şekilde gidiyorsa olmaz. Bakın o sizin için özel. Onun için ona canım diyebilmelisiniz. Güzel bir şekilde ses tonunuzla hitap edebilmelisiniz. Ustanın da dediği gibi sen oradan bir canım dersin, benim kaburgamın altına sığmaz yüreğim. O söz var ya, öyle bir canım demelisiniz ki titremeli yani yüreği. <laughs> Hissetmeli, ritmi değişmeli arkadaşlar. O yüzden de ses tonunuzu lütfen iyi kullanın. Gözlerinizi güzel kullanın. Zihnine ulaşmak istiyorsanız samimi bakışlar, derin bakışlar, anlamlı bakışlar, bunları sunabilmelisiniz karşı tarafa ki onun ruhunda iz bırakın ve böylelikle bırakılmayan olun istiyoruz arkadaşlar. Şimdi hani böyle değersiz hissettiğimiz zamanlar oluyor ya, bana artık değer vermiyor mu, bana karşı soğuk davranıyor gibi tutumlar sergilediğinde bir taraf bir tarafa çok yüklenmeye başlıyor. İşte o çok yüklenmeyi yapmak yerine bir söylediniz, iki söylediniz, yok ya, yani geri duruyor bu benden. Ben istiyorum ki gümbür gümbür bu hikayede akalım. <laughs> Ama o akmak istemiyor gibi davranıyorsa burada lütfen geri çekilin arkadaşlar. Değersizlik yaşattığında üzerine düşmeyin karşı tarafın. Geri çekilmek de ondan vazgeçmek demek değil. Sadece sizi yeniden konumlandırması için biraz zaman vermek gibi düşünün, olur mu? Yani yeriniz yadırgadığınız, hoşunuza gitmeyen bir yer ise geri durun, geri çekilin ve yani illaki her şeyi söyleyerek anlatmıyoruz. Davranışlarımızla da mesafe koyduğumuzu yansıtabiliyoruz ama vazgeçtiğimizden değil. Bakın yerimizi yeniden konumlandırmasını istiyoruz. O yüzden buna da ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Duygusuz olmayacağız böyle zamanlarda. Duygularımızı yöneteceğiz. Aklımızı devreye sokacağız ve aşık olmasını bekleyeceğiz. Zamanla oluyor aşk bakın. İlk baştakiler arzu. Hemen kaptırmayın kendinizi. Arzuluyor kişiler, keşfetmek istiyor. Bunları verdikçe verdikçe zaten kişi bize aşık olmaya başlıyor. Aşk, aşkı inşa etmek. Bunlar zaman alan başlıklar arkadaşlar. Yıldırım aşklarını ayrı tutuyoruz, tamam mı? <laughs> Tamam. Peki sonra sessiz direnişleriniz olsun. Bağırmayın, çağırmayın. Sıkıntılar yaşadığınızda partnere yüksek yüksek, yani özel durumlar hariç tabii ki, sessiz direnişler korkutur. Ne oluyor diye sorgulatır. O yüzden de sessizlik çok işe yarıyor. Ah bir başarabilsek değil mi? Ha. Yani çok duyulmamızı sağlıyor sustuğumuzda sessizlik arkadaşlar, unutmayın. Ve davranışlarınızı çoğu zaman konuşturun. Yani sürekli konuşan, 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 dert anlatan dedik ya, şikayet eden olmayın lütfen. Davranışlarınız konuşsun, mesajlar alınıyor.
Ve az tepki verdiğinizde karşı taraf ne oluyor diye dediğim gibi sorguluyor. Az tepki verirseniz karşı tarafın yaşananları değerlendirmesi için de zaman vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ya bazen savaşmadan, tamam mı? Yıpratmadan her şey durmak gerekiyor arkadaşlar. Ve savaşmadan kazanıyorsunuz. Eğer ki duygularınıza hakim olabiliyorsanız bunu başarıyorsunuz. Duygularınıza hakim olamıyorsanız alevli dönemlerde iyice yangın büyüyor ve ilişkiyi yakıp kül ediyor biliyorsunuz. O yüzden duygularına hakim olması kişinin çok kıymetli arkadaşlar. Ve insanların unutmayın davranışları, arzularına, isteklerine göre yönlenir. Yani duygular da onlara göre şekilleniyor. O yüzden çok hayalci olmamak da gerekiyor. Yani sizin onda kabul görmeniz için önce onun sizde kabul gördüğünü hissetmesi çok kıymetli arkadaşlar. Yani onun istekleri, arzuları ne kadar kabul görüyor, ne kadar sizin yanınızda iyi olabiliyor. Eğer öyleyse zaten kabul görüyorsunuz. O da sizi hayatında tutuyor ve sizinle beraber bu ilişkiyi de var olmaya başlıyor. Yani köklerini salıyor arkadaşlar. Böylelikle kök saldıktan sonra zaten sizin hayatınızda birlikte aynı ilişki içerisinde kök saldığınızda gün gün büyüyorsunuz. Güzelleştikçe güzelleşiyorsunuz. Ve onun zihnine kazınmak için kovalayan olmanıza gerek yok. Ruhuna inmeniz kıymetli. Alma verme dengesini bozmayın dedim arkadaşlar. Ve hassas olduğu başlıklarda hassasiyet göstermeniz çok önemli. Yok saymak, umursamamak, o halletsin demek değil. Bakın hassas olmanız iyi olmanıza vesile oluyor. Çok böyle zıt uç şeyler varsa onlar başka, tamam mı? Ama hassas olduğu noktalarda lütfen hassas olun. Ne olacak? Ne biçim? Aman ne var canım, halleder. Ne var ki bunda demeyin. Yanında olmaya gayret edin ve böylelikle hikayenizi yarınlara taşıyın arkadaşlar. Ve aklından çıkmak istemiyorsanız, iz bırakmak istiyorsanız gerekli yaklaşımları sergilemeniz kıymetli. Sizinle iyi olacağına inanırsa, yaşamda kaybeden değil kazanan olacağına inanırsa zaten sizi kaybetmemek için kişiler elinden geleni yapar arkadaşlar. Zor şartlarda bile dediğim gibi gitmek istese de zorlasanız da gidemez sizden. Çünkü siz onun artık sadece bedenine değil ruhuna dokunmuşsunuzdur. Sizin yanınızda kendi olabiliyordur, iyi olabiliyordur. Bunu sağlarsanız arkadaşlar, derinlere inerseniz, yüzeysel olmazsa hikayeniz öyle kolay kolay tükenmez. Hem sizde hem de onda. Yani şimdi hani siz ona çok aşıksınız, muhtemelen o derinlere inmeyi başardı.
Sizin de bu başarıyı sergilemeniz lazım. Yüzeysel olmayıp derinlere doğru inerseniz arkadaşlar bu hikaye birlikte çok güzel şekillendireceğiniz bir aşk hikayesi olur. Mutluluklar diliyorum. Evet, ne dedik? Ya ben onda iz bırakmak istiyorum. Gitmek istese bile benden gidemesin. <laughs> Bana aşık olsun, benimle kalsın, ortadan kaybolmasın, bende kaybolsun diyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Onlara dair birkaç başlık paylaşmaya çalıştım. Aşık olmasını istediğiniz insanın lütfen sadece bedenine değil ruhuna dokunmayı ihmal etmeyin. Bugün de benden bu kadar. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel 06 Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.